Soru çözümüyle devam ediyoruz. Dizgi oyunu, yani dizgilerle oynanan bir oyun gibi düşünebiliriz bunu. Bu oyuna göre verilen bir dizgideki ardışık eşlerin silinmesine izin verilmektedir. Buna göre başlangıçta verilen bir dizginin alabileceği en kısa hali bulmak, bulmamız isteniyor. Yani mesela diyelim ki şurada bir dizgi verilmiş. İşte A, A, B, C, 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 D, D şeklinde bir dizgimiz var. Bunun içinden e, ardışık sayıları, ardışık harfleri silebiliyoruz. Mesela A, A tekrar etmiş, bunu silebiliriz. B'nin sonrasında gelen herhangi bir tekrar olmadığı için bunu silemiyoruz. C, C'yi sildik diyelim. Sonra bu C'yi beraber eşleşen bir C olmadığı için silemeyeceğiz. D, D'yi silebiliyoruz. Veya bakın buradaki bir örnekte diyelim ki A, A'yı sildik, B kaldı, C, C'yi sildik. Dolayısıyla çıktığımız B oluyor. Burada mesela bakın C, C'yi sildik. Şu anda ortadaki C, C'yi sildik. Sonra B, B geldi. Onları sildik. A, A kaldı ve dolayısıyla boş küme çıktı. Dolayısıyla sonuç boş küme çıkabiliyor. Şimdi bu oyunu oynarken tabii şunu düşünmek gerekiyor. Biz burada e, silebileceğimiz bir alternatifi silip ondan sonra geri kalan dizgiyi tekrar bu fonksiyona vereceğiz. Yani bizim mesela bir f fonksiyonumuz olduğunu düşünelim. Bu f fonksiyonu bir şekilde diyelim ki e, işlem yapıyor. Mesela diyelim ki f fonksiyonu işte A, A, B, C, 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 D, D'yi aldı. Şuradaki örneği aldı diyelim. Bu fonksiyon ne döndürecek? İlk bulduğu ikiliyi silecek. Yani A, A'yı sildikten sonra B, C, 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 D, D çıkartacak. Aslında yapacağımız şey ne? Bunu tekrar f fonksiyonuna verip tekrar ikilileri bulmak. İşte ilk bulacağı ikili nerede? C, C'yi bulacak. Ondan sonra onu silip sonuç olarak ne çıkartacak burası? İşte B, C, D, D'yi çıkartacak. Bunu tekrar f fonksiyonuna veriyoruz. Ve sonra işte B, C, C, B, C, D, D. F fonksiyonu ne yapacak? Buradaki D, D ikilisini sildiği için B, C sonucunu bulacak. Yani recursive olarak giden bir yapı var. Aslında bulduğumuz her sonucu tekrar tekrar kendisine veriyoruz. Ne zamana kadar? Herhangi bir ikili bulamayana kadar. İkili bulamayınca da duracağız. Şimdi dolayısıyla aslında ilk yapmamız gereken şey bir ikili bulup onu silen ve sildikten sonra çıkan sonucu döndüren, yani aslında amacımız şuradaki sonucu döndürebilmek, bu fonksiyonu yazmak. Şimdi bunu nasıl yazabiliriz? C plus plus'ta yazmaya çalışalım. Bir tane f fonksiyonumuz olacak diyelim. Bu f fonksiyonu herhangi bir şey döndürmek zorunda değil ama basit bir f fonksiyonu diyelim ve char yıldız bir tane string alacak ve string'in boyutunu da alabiliriz istersek veya end of string'e kadar gideceğini kabul edersek, biliyorsunuz stringlerin sonunda şuraya comment olarak yazayım. E, stringlerin sonunda şöyle bir karakterimiz var. End of string şeklinde geçen. Şayet bu e, end of string'i görürsek string'imiz bitti demektir. End of string görene kadar e, ilerleyeceğiz. Peki bu fonksiyon ne yapacak? Bu fonksiyon içine almış olduğu karakterin e, ikililerine bakacak. Aslında şu, şunu yapabiliriz. Mesela char c veya şöyle yapalım. Bir döngü yapalım. For int i eşittir sıfır. E, nokta virgül i küçüktür bir şey yazılabilir. Veya şunu yapabiliriz. Az önce söylediğim gibi char c eşittir s'in ilk elemanı. Yani S sıfır dersem dizi, dizi gibi kullanırsam ilk eleman. Şimdi bizim aslında bakmamız gereken şey, şayet bir boş string ise bu ilk eleman e, dizgi, yani dizginin ilk elemanı end of string olacak. Çünkü dizginin içinde herhangi bir şey yok demektir. O zaman return s, yani e, şayet e, if if diyeceğiz. E, c eşit eşittir end of string ise e, c eşit eşittir end of string ise o zaman return s. Yani artık daha fazla işlenecek bir şey yok. Burada bitir. End of string'e ulaştık, sonuna ulaştık. E, dizgide herhangi bir karakter yok. Dolayısıyla bundan silebileceğimiz bir şey yok. Dolayısıyla işte burada e, s'i döndür artık. Bu işlem bitti. Şayet e, end of string'i görmüyorsak, yani c end of string'e eşit değilse bu ne demek? Dizginin içinde başka karakterler var. O zaman e, başka karakterler varsa end of string görene kadar ikili var mı diye kontrol edeceğiz. Yani şunu yapacağız. E, while c ünlem eşittir end of string iken, şöyle diyelim, end of string iken, e, c end of string'den farklı iken e, C'den bir sonraki elemana bakacağız. Yani aslında bakmamız gereken şey şu: char C bir diyelim buna da, başka bir C olsun. E, bu C bir S'in birinci elemanı olsun. Tamam. Şimdi bu sayıları yazıyorum, sonra oynayacağım bunlarla. Bu S'in birinci elemanıyla S aynıysa, yani if C eşit eşittir C bir ise bu ne demek? İşte S sıfır ile S bir, yani S sıfır şurada aldık, S bir burada aldık. Bunlar birbirine eşit, iki tane ardışık sayı bulduk demektir. O zaman ne yapacağız? Bunları sileceğiz. Silmek ne demek? Aslında şöyle düşünebilirsiniz. Mesela diyelim ki bir tane stringimiz var. A, A, B, C, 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 D işte neyse. Böyle bir stringimiz var. Bunun sonunda end of string var. Ve bizim S pointer'ımız aslında şurayı gösteriyor. Yani S hemen A'yı gösteriyor. İlk elemanı S'in A. Şimdi biz iki tane e, eşit değer bulduysak aslında biz bu S'i şuradaki B'yi gösterecek şekilde e, atamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla şuradaki baştaki elemanları göstermeyecek pointer'ımız. Pointer'ımız B'den başlayacak. B'den başlayınca artık e, bu string'i yazdır dediğimizde, S değerini yazdır dediğimizde B'den başlayan string'i yazdıracak. Dolayısıyla ben şunu yapabilirim artık. Diyebilirim ki S eşittir S'in ikinci elemanı. Tabii bu S eşittir S'in ikinci elemanı demek bu point ettiği yer orası olmalı. Yani e, bunu gösterebilmesi için şuraya bir ampersand koyuyorum adresini. Yani S'in ikinci elemanı şurada bakın, sıfırıncı eleman birinci elemana baktım, bunlar birbirine eşitse şayet. O zaman S'in ikinci elemanı, yani şuradaki B'nin dizi, dizide durduğu yerin adresini döndür. Yani S artık burayı point etsin. Pointer'lar biliyorsunuz adres tutuyordu. Bir e, RAM'deki bir adresi tutuyordu. Dolayısıyla S'in gösterdiği yer şuradaki B değeri olacak. Dolayısıyla artık S benim e, S'im buradaki B değerini gösterecek. Tamam, süper. S'in değerini değiştirdik. Yani S artık başka bir yer gösteriyor. Peki e, bu ama şöyle bir problem var burada. E, bir defa bunu döndürmem gerekiyor. Bu S'in yeni değerini döndürmem gerekiyor. Artık S değişti. O zaman ne döndüreceğim? Bir tane karakter, yani bir char yıldız döndürmem lazım. E, çünkü e, artık döndüreceğim tip bir pointer. Ve burada S yeni değerine geldikten sonra E, şunu yapacağım. Şurada en sonda diyelim ki e, şurası doğru çünkü bu bir pointer gene. Şurada en sonunda return s diyeceğim. Yani buradaki return s'in anlamı ne? S artık değişti. Klasik bildiğimiz girerkenki S değil. S burada ilk başta şuradaki değeri gö- gösteriyordu. Dizginin başını gösteriyordu. Artık S yeni S. E, dizgide başka bir yer gösteriyor. Dolayısıyla onu döndürmem lazım ki fonksiyonun çağrıldığı yerde de S'in değeri güncellensin. Güzel. Şimdi burada tabii yap, yaparken söylediğimiz bir şey vardı. Neydi? İşte S'in sıfırıncı değerinden başla, S'in birinci değerinden başla, S'in ikinci değerini göstersin filan gibi sabit sayılar üzerinden gittik. Yani bu yapılabilir. Yani burada e, herhangi bir kontrol e, yapılabilir ama bunu arttırmamız da mümkün. Yani şurada e, bir sonraki değere bak, bir sonraki değere bak şeklinde gidebiliriz. Yani şöyle bir örnek e, üzerinden gösterecek olursam şöyle düşünelim. A, B, B, C, C, D, D gibi bir şey düşünelim. Tabii sonunda end of string var. S'imiz ilk başta burayı gösteriyor. Şimdi S başladı, A ve B'yi kontrol etti. E bunlar eşit değil. Sonra ne yapması lazım? Şayet bunlar eşit değilse S'i bir kaydırıp sonraki iki taneyi kontrol etmesi lazım. Yani S'in buraya gelip işte B ve B eşit mi diye kontrol etmesi lazım. Dolayısıyla aslında burada C bir e, evet bir değere eşit, S e, biri gösteriyor ama şöyle aslında bir e, counter'a ihtiyacımız var. Int i diyelim buna. Counter olsun ve ilk başta bu sıfır olsun. Ee, ve dolayısıyla şuradaki char c, yani şunu aslında yukarı alayım. Şuradaki değişkeni buraya taşımış olayım. Şuradaki e, char c aslında i'den başlıyor. I ile burada i artı biri kontrol ediyor ve sonra işte i artı ikiye eşitliyor. Şimdi böyle yazınca şuradaki i, e, i değeri e, ne arttırdığımda, yani i artı artı yaptığımda işte dizgide bir sonrasına gidecek. Ama burada tabii i artı artı olunca şu char c eşittir s durumu değişiyor. Onu da şuraya koymam lazım. Yani söylemek istediğim değer şu. Tekrar baştan anlamak için bir kere daha üzerinden geçelim. Ee, işte bu i artı biri tutuyor. Bu i'yi tutuyor. Tabii i arttıktan sonra şuradaki değer e, atandığı için artık bir sonrası. Yani e, i diyelim ki sıfırken, i sıfırken sıfırıncı elemanı tutuyor. Ondan sonra e, ondan sonra bir, bir sonrakini tutacak. Sonra bir sonrakini tutacak. Böyle devam edecek. Yani C bir aslında e, i artı birini tutuyor. E, yani şöyle diyelim, şöyle yapalım aslında. Şu C oluyor, şu da C artı bir, C bir oluyor. İki tane değer. Şu B'nin değerini tutuyor. Şimdi bunları bir kaydırmak için ne yapıyorum? E, bir kaydırmak için, yani B ve B'yi tutabilmek için i'nin değerini arttırıyorum. İ'ye bağlı yazdığım için bu i'nin değerini tutacak. İ o anda bir ise birinci eleman, işte beş ise beşinci eleman olacak C'nin değeri. Bu da e, altıncı eleman olacak beş ise mesela, bir sonraki olacak. Şayet bunlar eşitse o zaman string'i buraya taşıyacağız. Şimdi tabii burada bir problem var. Yani baştaki iki tane elemanda sorunumuz yok. S'yi taşımak e, bir problem değil ama şayet buradaki B B'yi eşit bulursak o zaman bakın S'i nereye taşıyoruz? Şuradaki değer yapıyoruz. Şimdi bunu yaptığımızda baştaki A da gitti. Ha, demek ki ben e, bu, bu şekilde silemem. Yani bu şekilde şayet başta eleman varsa e, silmemem lazım. Dolayısıyla bu silme işlemi şayet C eşittir C bir ise ve aynı zamanda E, pardon, şöyle V'yi yazmaya çalışayım. Ve aynı zamanda şayet e, i eşit eşittir sıfırsa, yani ilk baştaki iki elemansa bunu yapacağım. E, ama başta başka elemanlar varsa, ben mesela ortadaki iki tane elemanı birbirine eşit buldum diyelim. Mesela burada da e, D var diyelim. E, mesela ortadaki iki tane elemanı birbirine eşit buldum diyelim. O zaman ben şuradaki A, D ve B'yi e, buraya taşımam lazım. Yani şuradaki C ve C'yi silmem lazım. Tamam. Şimdi bunu şöyle yapabiliriz. Birkaç türlü yapabiliriz. Bunun çözümünü birkaç türlü yapabiliriz. Birinci çözüm şu olabilir. Bakın buradaki C C'yi silmenin çözümü nedir? Nasıl yapabiliriz? Birinci çözüm şu olabilir. Buradaki C C'yi sileceğim için iki tane elemanı sağındakileri sola kaydırırım. Yani şu D'yi iki tane sola kaydırırım. Şu D'yi iki tane sola kaydırırım. End of string görene kadar. Yani şunu yapacağım. E, S'in değerini değiştirmiyorum. A, D, B. Şurada S ilk başta orijinal yerine götürelim S'i. E, şurada S e, ilk başta orijinal yerinde. En baştaki iki tane sayıyı birbirine eşit bulduysam şayet S silecek. Yani şu i'nin sıfır olması durumu. Şayet i sıfıra eşit değilse ve eşitlik bulduysam, C bir C, C'ye eşit bulduysam o zaman şunu yapabilirim. Yani ortalarda bir yerlerde bu C bir C'ye eşit bulduysam. E, çünkü S'in değeri bakın burada hiç değişmiyor. Yani sadece S'i değiştiren şurası. E, yoksa ben burada S'in bir sonraki bir sonraki diye ilerliyorum. C ve C bir burada e, iterate ediyorlar. Şayet ben ortalarda bir yerde eşitlik bulduysam şu D'yi alıp mesela buradaki eşitlikten iki tane eleman birbirine eşit bulundu ya, eşitlikten sonraki ilk elemanı alıp iki geri taşıyabilirim. Yani şu D'yi alıp şuradaki D'yi alıp bu C'nin üzerine, buradaki D'yi alıp bu C'nin üzerine ve end of string'i de buradaki D'nin üzerine yazıp sonra şurada D ve end of string kalacak ama bunlar çok önemli değil artık. Yani dizinin içindeki değerlere baktığımızda D ve end of string kalacak. Yani şuradaki D ve end of string burada aynen kalıyor. Ne yaptım? Buradaki ilk D'yi şu C'nin üzerine yazdım. Şuradaki ikinci D'yi e, şuradaki C'nin üzerine yazdım. Sonra işte end of string'i de buradaki D'nin üzerine yazdım. E, dolayısıyla bu e, kalacak ama ben S'in hala A'yı gösterdiğim için, şurayı gösterdiğim için bu string'i bastığımda şuraya kadar olan değeri okuyacak. Artık bundan sonrasının bir önemi yok. E, bu birinci teknik olabilir. Diğer bir teknik şu olabilir. Mesela diyelim ki gene aynı A, D, B, C, C, D, D, end of string ve ben diyelim ki şu ortadaki C C'yi silmek istiyorum. Diğer bir teknik de şu olabilir. Şuradaki B'yi iki sağa taşıyabilirim. Yani şöyle yapabilirim. A, D, B, e, şuradaki C'nin üzerine B'yi taşıyacağım. İlk başta şöyle olacak end of string. Sonra şu ikinci B'yi de şu C'nin üzerine taşıyacağım. E, pardon, D'yi bu sefer şu C'nin üzerine taşıyacağım. Sonra A'yı şunun üzerine taşıyacağım. Ve S de buraya gösterecek. Yani bu yeni taktik de bu. Yani şurada bir boşluk oluşacak ya neticede şu ortadaki boşluğu oluşturacağım. İki tane teknik kullanabilirim. Ya sağdakileri solun üstüne taşı ya soldakileri sağ üzeri, sağın üzerine taşı. E şimdi buradaki tabii e, gene aynı sonucu veriyor. S burayı gösterdiği için, buradan başladığı için bunun öncesinde ne olduğu çok da önemli değil. Ee, aynı sonuç, yani ikisi de aynı sonucu veriyor ama e, solda mı daha fazla eleman olur, sağda mı daha fazla eleman olur gibi bir problem belki burası sadece. E, bir de tercih, e, tasarım tercihi çok da önemli değil. Yani istediğimiz bir yöntemi kullanabiliriz şu aşamada. Belki burada bazı başka e, ihtimalleri düşünerek daha verimli hangisi olur diye düşünebilirsiniz. Ben o ihtimallere girmeyeceğim. E, böyle bir şey düşünmek mümkün ve iyi bir çözüm bulabilirsiniz ama dediğim gibi çok karıştırmamak adına o işe girmeyeceğim. Şunu yapacağım. Şayet if e, c eşittir c bir ise, şurada else if diyeyim hatta, else if, yani şu i'nin eşitlik durumunun olmadığı durumlarda C bir C'ye eşitse o zaman bir eşitlik buldum ve ilk if'e giremememin sebebi ne? İ'nin sıfır olmaması. Yani baştaki elemanları silmeyeceğim. Baştaki elemanları silseydim s'i kaydıracaktım. Onun yerine ne yapacağım? Aslında e, bu çözüm onu da kapsıyor ama hani hızlandırma açısından düşünebilirsiniz. Şunu yapacağım. E, for, e, şöyle diyelim, e, bir tane karakter tanımlayalım gene. E, char x diyelim. E, bu e, ilk başta şu anda bizim e, c'nin gösterdiği değer olsun. Yani S I olsun. E, şöyle diyelim, S i'ye eşit olsun. E, ve şunu yapabilirim şimdi artık. İki tane sonrası, yani e, ha, x'e de gerek yok. Şöyle yapabilirim. S'in i'inci değeri eşittir. Bu benim eşitlik bulduğum değer. S i artı iki. E, ve bunu sonuna kadar yapacağım. Şöyle diyeceğim. E, while S i e, ünlem eşittir end of string iken, end of string'den farklıyken S i eşittir S i artı iki. Tabi burada i'yi de arttırmam lazım. İ'yi de arttırmam lazım. Sonra da return, e, şu pardon, while bittikten sonra da return S demem lazım. Şöyle çalıştıralım. Evet. Yani şurada söylemek istediğim şey şu. Ee, S'in, evet, nokta virgül var. S'in e, iki sonraki S'in üstüne, S i'nin üstüne S'in e, i'nin e, iki fazlasını taşı. Dolayısıyla ne olacak? Sondan eleman taşımaya devam edeceğim. E, yani S aynı yeri gösterecek, ilk elemanı gösterecek ama sonra şu aradaki boşluğa, bulduğum boşluğa işte iki sonrakini, iki sonrakini, iki sonrakini taşıyacağım. Ee, ve bu işlemi e, nereye kadar devam ettireceğim? End of string görene kadar. Tabii end of string görünce taşımayacak. Dolayısıyla end of string'i elle koymam lazım. Dolayısıyla şunu söyleyeceğim aslında. S'in i'inci değeri eşittir end of string. Sondaki end of string'i elle benim koymam gerekiyor. Ve sonra da return s yapacağım. Şimdi dolayısıyla e, yani şurada da e, hatta return s diyebilirim. E, bu, bu şey, yani burada da return s dememi engelleyen bir şey yok. E, iki tane ihtimal var. Ya S baştaki elemandır. O zaman direkt return S, e, iki tane sonrasına taşıyıp, e, eşitliği bulduğum iki tane sonrasına taşıyıp e, return S derim. Veya işte e, ortada bir yerde bulurum. O zaman e, sağdan taşırım. S'i hiç hareket ettirmem. Baştaki elemanı göstermeye devam eder. Bu da bir tekniktir. Bu da olabilir. E, aslında baştaki elemanı gösterdiğinde de bu tekniği kullanabilirim. Yani diyelim ki A A durumu var. O zaman gene B'yi al, şuradaki B'yi al, en baş eleman yap, C'yi al taşı, C'yi al taşı, D'yi al taşı şeklinde ve S'in yerini oynatma da diyebilirim. Yani aslında şuradaki if e, durumu şuradaki if'i de kapsıyor. E, dediğim gibi başka alternatifler de tasarlayabilirsiniz veya sağ, soldan alıp sağa taşıyabilirsiniz. Bu da olabilir. Bunlar hep tasarım e, tercihi size kalmış. E, bir sorunun bir, birden fazla doğru çözümü olabilir. E, birazcık e, tercihle ilgili bir durum. Peki.
Ee, şimdi dolayısıyla burada e, döngümüz, şu dışarıdaki döngü aslında e, end of string'e gidene kadar ikili var mı diye bakıyor. E, end of string'e gidene kadar şayet ikili bulamadıysa burada return s yapıyor. End of string'e gidene kadar şayet bir ikili bulduysa return s yapmıyor. Şimdi burada bir kritik noktamız var. O da şu. Mesela diyelim ki şöyle bir şey geldi. İşte diyelim ki A, B, C, A, D böyle bir şey geldi. Şimdi burada e, hiçbir ikili yok. Yani hiçbir yeri silemiyorum. Silemediğim durumda benim tek, e, tekrar e, durmam lazım. Veya silebildiğim bir durum varsa, mesela diyelim ki şurada az önce işte C C'yi sildiğimde hala silinebilecek bir durum var. Dolayısıyla hala silinebilecek bir durum varsa benim aslında şunu yapmam gerekiyor burada. F fonksiyonunu çağırmam gerekiyor değil mi? Neyle? İşte S ile çağır. Yani aslında ben şunu diyorum. Evet, ben bir temizlik yaptım burada. İkilileri, bulduğum ikilileri temizledim ama tekrar f fonksiyonunu çağırdım. Yani hatırlarsanız şuradaki örnek gibi işte bu verilen ilk örneği alıyorum. Temizliyorum ikili, ilk bulduğum ikiliyi. Sonra geri kalanını tekrar f'e veriyorum ki başka ikililer varsa onları da temizlesin. Dolayısıyla burada f'in tekrar çalışmasını söylüyorum. Başka ikili varsa onları temizle, temizlenmiş halini döndüreceğim ben diyorum. E güzel, bunu, bunu yapıyorum ama bir de bir sorun daha var. E, şayet hiçbir temizlenecek eleman yoksa durması lazım. O zaman şu yukarıda benim e, temizlik olup olmadığını da kontrol etmem lazım. Mesela diyelim ki şuraya int kontrol diyelim, eşittir. İlk başta sıfır veya bunu boolean'da yapabiliriz. E, bool e, kontrol eşittir false. İlk başta false olarak başlasın. Herhangi bir şekilde ben herhangi bir şekilde e, şayet bir değer değiştirme yaptıysam, yani şurada mesela bir değer değiştirme olabilir, şurada bir değer değiştirme olabilir. O zaman kontrolü e, false yapacağım. Yani aslında e, burada çıkan s e, değeri benim için e, şunu şunu kontrol edeceğim. If kontrol e, eşit eşittir false gibi false çıktıysa o zaman ben artık daha fazla f'i çağırmayacağım. Dolayısıyla return s diyeceğim. Şayet böyle çıkmadıysa else, o zaman return fs diyeceğim. Yani f'e girmem için gereken koşul, bir daha çağırmam için bu kontrolün hiç yapılmamış olması ve burada herhangi bir yerde ben e, s'i oynattıysam kontrolü de değiştireceğim. Kontrol eşittir true. Yani kontrol burada ilk başta false. While döngüsüne giriyor end of string görene kadar. End of string görene kadar herhangi bir yerde iki tane arka arkaya c eşittir c bir durumunu sağlayan durum varsa o zaman kontrol true oluyor. Keza burada da e, şayet c eşittir c bir durumunu sağlayan bir durum varsa kontrol true diyebilirim. Yani şu if'lerden herhangi birisine girmesi ardışık iki tane değer bulması demek. Şimdi ardışık iki tane değer bulduysam şayet o zaman bunları e, sileceğim. Sileceğim ama silmek demek daha sonra da iki tane ardışık değer bulabilirim demek. Dolayısıyla f fonksiyonuna bir daha vereceğim onları. Bir daha bir daha f fonksiyonunu çağıracak. Şayet e, iki tane ardışık s bulamadıysam, iki tane ardışık c eşittir c bir, yani iki tane ardışık değer bulamadıysam, karakter bulamadıysam o zaman e, f'i çağırmama gerek yok. Return s diyeceğim.
Güzel. Şimdi dolayısıyla şuradaki return s'ler değerini kaybediyor. Bakın burada da return s var. Burada da return s var. Bunlar neydi? Normalde ben işte s'i güncelliyorum. Güncelledikten sonra return s diyorum. Veya işte buradaki e, s'i güncelliyorum. İçinden bir değerler e, siliyorum. End of string'i kaydırıyorum. Veya işte burada s'in başlangıç değerini kaydırıyorum. Sonra s'i return ediyorum. E şimdi ben burada kontrolümü yapıp return s demekle aynı şey. Yani bütün if'lerde zaten return s yapıyorsanız burada da return s yapılmış oluyor. Dolayısıyla onunla oynanacak bir durum yok. Orada bir problemimiz yok. Ama burada özel bir durum var. Şayet bir kere içinde iki, ikili arka arkaya gelen ardışık sayı karakterler bulduysak o zaman e, f'i çağırmamız lazım. Başka ardışık karakterler de olabilir ihtimaline binaen. E, güzel. Peki o zaman e, biz bunu çağıralım. Şöyle yapalım. Yani buradaki çağırma şeklimiz şu olacak. E, return fs e, f'in çağrılmış durumu s, e, bir kontrol yapayım. Evet, şöyle olacak. Şöyle diyelim. Mesela cout diyelim. E, lütfen bir dizgi giriniz diyelim. Şöyle endl'imizi koyalım. Sonra cin. Bunu bir karakter pointer'ına okuyalım. Mesela şöyle olabilir. Char. İşte bu pointer de olabilir veya isterseniz bir e, dizi de olabilir. Mesela char diyelim. E, pointer yaparsak e, malloc yapmamız gerekecek. Ben C diyeyim. Mesela şöyle yüz elemanlı bir dizgi. Maksimum yüz eleman girilir gibi düşünelim. E, C'nin içine okuyalım. Ve cout f C. Yani aslında ben şurada işte end of string görene kadar e, bu şey olacak, pardon, şöyle. E, end of string görene kadar f fonksiyonu gitsin C dizgisini çalıştırsın diyorum. Şayet doğru bir şekilde çalışırsa e, bu dizginin içinden elemanları alacak. E, ardışık elemanları alıp temizleyecek. Şöyle çalıştıralım. Bir problem çıkarsa da beraber debug etmeye çalışalım. Kod e, düzeltmekle uğraşırız. Nasıl olduğuna bakarız. E, lütfen e, bir dizgi giriniz diyor. İşte A, A, B, B, C, mesela C, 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 e, D diyeyim. Enter dedik. Bakın C, D döndürdü. Şuradaki iki A'yı sildi, iki B'yi sildi, C, C'yi sildi, C, D. Güzel. Başka bir şey deneyelim. Ee, tabii bu şu anda gözükmüyor. Yani şurada C D çıktı, sonra M B çıktı diye düşünebilirsiniz. Ben onu da güzel gözükmesi için şuraya bir endl koyayım. Ee, <laughs> yanlış bir algı olmasın. Normalde çalışıyor. Ben alışık olduğum için kendi bilgisayarımda baştaki M harfinin e, konsoldan geldiğini görebiliyorum. Şurada tekrar deneyelim. A, A, B, C, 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 D, D. Buydu galiba örneğimiz. Bakın B'yi aldı. Sonra bir tane C aldı. Diğerlerini temizleyemedi. Peki şöyle deneyelim. A, B, C, C, B, A. Şimdi ne olacak? Ortadaki C C'yi silecek. Sonra B, B, sonra A A'yı silmesini bekliyoruz. Bakın boş string geldi. End of string. Mesela şöyle olsaydı A, B, C, C, B, D, A olsaydı. Bakın A, D, A. Niye? Çünkü ortadaki C C'yi sildi. Sonra şu iki B birleştiler. Yan yana geldiler. Onları sildi. Sonra D ve A'yı sildi.